Seyirciler, İstanbul Taksim'de gerçekleştirilen terör saldırısının benzerine hazırlanan PKK-KCK'lı kadın terörist Konya'da bir gerçekleştirilen operasyonla yakalandı. Şanlıurfa'da da benzer bir operasyon vardı.
Kanlı eyleme emniyet geçit vermedi. Kadın terörist kıskıvrak yakalandı. Diyarbakır ve Konya İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yapılan açıklamada PKK-KCK terör örgütü bünyesinde İran'da sözde özel kuvvet olarak faaliyet gösteren Gülda Bebek adlı teröristin 2022'de sansasyonel eylem yapmak amacıyla yurt içine geçtiği bilgisi elde edildi. Teröristin Konya'nın Meram ilçesindeki adreste gizlendiği ve örgütün üst yönetimlerinden eylem için talimat beklediği saptandı. Yapılan çalışmalar sonucu belirlenen adrese düzenlenen operasyonla terörist kıskıvrak yakalandı. Adresteki aramada 9 mm tabanca ve 2 şarjör, şarjöre basılı 31 fişek, bomba yapımında kullanılan malzemeler ele geçirildi. Teröristin İstanbul Taksim'de 6 kişinin hayatını kaybettiği saldırının benzerini gerçekleştirmek için son hazırlıklarını yaptığı belirlendi. Yakalanan PKK-KCK terör örgütü mensubuyla irtibatlı 3 kişi de gözaltına alındı. Şanlıurfa'da da kritik bir operasyona imza atıldı. PKK-KCK terör örgütü içerisinde sorumlu düzeyde faaliyet gösteren Sıtkı Kurtoğlu adlı teröristin eylem hazırlığında olduğu belirlendi. Suruç ilçesinde saklandığı bağ evine operasyon düzenlendi. Çıkan çatışmada yaralı olarak ele geçirilen teröristin kaldığı evde bir Kalaşnikov piyade tüfeği, 2 tabanca, 2 susturucu, 2 el bombası ve muhtelif sayıda fişek ele geçirildi. Terörist Kurtoğlu eylem talimatını yerine getirmeyen bir teröristi öldürüp bahçeye gömdüğünü de sorgusunda itiraf etti.